Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ApeCoin ile Immutable X'in beraber yaptığı bir NFT çekilişine katılacağız. Bu NFT'lerde 100.000 tane NFT dağıtacaklar. Hani kimlere dağıtacaklar vesaire, bunları biraz sonra değineceğiz. Ama mutlaka bunu yapmanız lazım. Çünkü yarın saat 7'de son. Bunu da söylemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada 1 Ağustos 9 AM PST demişler. Pasifik Okyanusu'na göre olan bir saat. Burada çevirdiğimiz zamansa 9 PST 4 PM'ye geliyor. Yani UTC bazında 4 PM'ye geliyor. 3 daha eklersek akşam 7'de bu bitmiş oluyor. Türkiye saatiyle ekran görüntüleri alınmış oluyor. Bunun şartlarında ise ne var? Bir tane APE'in MetaMask cüzdanımızda bulundurmamız gerekiyor. Detaylarına tekrardan Immutable X koleksiyonunun aynı sayfasından bakalım. Burada gördüğünüz üzere 100.000 tane NFT var. Ape Token holderlarına verilecekmiş. İsterseniz bunu birden fazla cüzdanla da yapabilirsiniz. Biraz sonra anlatacaklarımı. Gördüğünüz gibi buradan amacı %100 ücretsiz ve sıfır gaz fee ile yapmaları. Bildiğiniz üzere daha öncesinden Ape OpenSea ile bir tartışma yaşamıştık küçük bazda. Gaz ücretleri olabildiğince fazlaydı. Kendilerinden daha fazla ücretler gaz fee'ye gidiyordu. Bundan dolayı da IMX'le bu tarz bir anlaşma yaptılar. Bundan dolayı da herkese sıfır fee ile mint etme duygusunu yaşatmak istiyorlar. Bundan dolayı da böyle bir etkinlik düzenliyorlar. 100.000 tane toplam NFT'nin 80.000 tanesi Commons, 19.990 tanesi Rares, 10 tanesi de en nadir olan türden olacakmış. Umarım bize en nadir olan türden 10 tane varmış zaten. Aramızdan bir kişiye de bu nadirlik türünden bir şey çıkar. Gördüğünüz gibi sadece Layer 1 wallet'ında bunu tutmak gerekiyor. Snapchat'ta Ağustos'un 1'inde 9 AM PST'ydi. Dediğimiz gibi UTC artı 3'e çevirdiğimiz zamansa bunu akşam 7'de bunun SS'i alınmış olacak. Siz yine de ne olur ne olmaz olabildiğince hemen hızlı bir şekilde bunu yapmaya çalışın. Daha sonrasında burada aldığımız NFT'leri Immutable X'in kendi sayfasında satabileceğiz. Bunları alırsak eğer bunun da yine videosunu aynı şekilde çekerim. Şimdi cüzdanımıza nasıl MEXC atacağız? Ondan daha önce de cüzdanımızı nasıl oluşturacağız? Bizim kanalımıza gelip oynatma listeleri kısmında cüzdan kurulum ve kullanım kısmında MetaMask kullanımı var. MetaMask kullanımından MetaMask'i kuruyoruz ilk başta. Sonra bize mainnet adresi lazım. Ethereum mainnet'e biz ApeCoin atacağız. Burada Ethereum tutmanız vesaireniz önemli değil. Dediğim gibi bu amaçları zaten sıfır gas fee yapmak. Mainnet'te olmamız lazım. Gördüğünüz gibi Ethereum ana ağı diye gösteriyor burada. Bu Ethereum ana ağında herhangi bir şeyinizin olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi benim ikinci cüzdanla bunu deneyeceğim. Çekme adresine geldiğimiz zaman ise Ape'in çekmesinde şöyle bir şey var. Minimum çekme ücreti 0.044 Ape. Komisyon da ağ ücreti de Ethereum ana ağının şeyine göre değişiyor. 1.01 Ape ile 0.022 Ape arasında değişiyor. Şimdi biz en kötüyü baz alırsak 1.01 Ape, en basitinden 2.1 Ape atmamız lazım cüzdana. Zaten bildiğiniz üzere Binance'da alım satımlar Minimum 10 dolar oluyordu. 10 dolarlık bir şey alacağımız 15 dolarlık alacağız. Bu 15 doları da direkt MetaMask cüzdanımıza atacağız. Şimdi geliyoruz burada. Ben piyasa emriyle hemen alıyorum. 15 dolarlık bir APE alıyorum. APE al diyorum. Gördüğünüz gibi 2.22 APE'im alındı. Şimdi cüzdanıma geldi. Şimdi bunu nasıl çekeceğiz? APE bakiyesi 0 olarak gösteriyor. Şöyle ben sayfayı yenileyeyim. Şimdi MetaMask adresimizi, MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bu adresi kopyalıyoruz. Geliyoruz, burada adres girin diyor. Bu adres gireceğimiz yere bu kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz aynı şekilde. Çekim ağını seçiyoruz burada. Ethereum ana ağına gönderiyoruz. Burada gördüğünüz gibi 1.01 APE diyor. Bu yüzden biraz fazla göndermemiz, cüzdanımızda fazla olması önemli. Bunda maksimum diyoruz. Çekme talebinde bulunuyoruz. Ve risk onayı veriyor vesaire. Bunları tamamlıyoruz. Bizi ilk başta anket yönlendiriyor. İlk sorunun cevabı hayır. Daha sonrasında resmi web sitesi dışında hiçbir şeye inanmam deyip bunu işaretliyoruz. Daha sonrasında bunu da hayır. Daha sonrasında bu işbirliği yapar mıydın sorusuna da hayır cevabını verip bunu gönderiyoruz. Daha sonrasında da bunlara onay veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer işlemlerimizi onayladık. Daha sonrasında devam diyeceğiz ve bir telefon doğrulaması ve Gmail doğrulamasını yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi 1.21 APE geçecek bizde, biraz 1.01 dediğim gibi biraz fazla çektiler. 15 dolarlık bir APE almamız lazım. Yani ben 15 dolarlık alıyorum. Önemli olan bir APE'nizin cüzdana gitmesi. Şu an muhtemelen benim cüzdanıma şu an APE gitmiştir. Bir bakalım. APE'i de cüzdana nasıl ekliyoruz? Sizin APE cüzdanınıza ekli değilse CoinMarketCap'e gidiyoruz burada. Buraya APE yazıyoruz. APE coin var. Gördüğünüz gibi buna tıklıyoruz. Burada Ethereum ağının yanı tarafında Add to MetaMask var. Tilki işareti var. Bu tilki işaretine tıklıyoruz. MetaMask cüzdanına bizi yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi 1.21 APE cüzdanımıza geldi. Token ekle diyerek bunu tokeni olarak ekliyoruz. Cüzdanımıza da gittiğimiz zaman zaten 1.21 APE görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da benim hiçbir şekilde Ethereum'um yok. Ethereum olmasına da zaten ekip gerek yok diyor. Bunu yapmanız çok önemli. Belki nadir bir NFT kazanırız. Ve buraya yatırdığımız 15 dolar belki 50 dolar, 100 dolar, 200 dolar ne kadar edecek bilmiyoruz. Nadirlik seviyesine göre APE NFT'si alırız. Hiç olmazsa 0 NFT nasıl mintliyoruz onu da deneyimini yaşarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.